Biz birleştirdik. Şimdi böyle iki motifi birbirine ekledik.
Tamam.
Şimdi şunu göstermek istiyorum. Ee, biraz önce dedim ki biz şalımızı şöyle eklersek dik açı olur ve güzel olmaz. Yani şöyle eklersek bir, iki işte eklersek.
Evet, evet, evet.
Biz şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Bunu da buraya ekledik.
Yana yana gideceğiz.
Evet, şimdi orada mankendeki şal bu şekilde. Böyle ekledik. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Beş tane buradan monte ettik. Yine beş tane buradan. Sonra tabii e, burada da yirmi tane bırakacağız. yirmi tane ördükten sonra beşini buraya, yirmi beş olacak. Beşini de buraya. Arada hiç boşluk kalmayacak. Şöyle. Aramız böyle. Arada hiç boşluk yok. İki yerden ekliyoruz.
Süper.
Ee, böyle evet. Eklenmişi de böyle. Böyle geniş açılı bir şekilde.
Şu şemayı yayınlarız e, arkadaşlar.
Şema çok önemli.
Çok güzel. E, bu şema çok önemli. E, bu kağıt neyse e, Aysun, bu kağıt neyse biraz zor e, anlıyoruz. Mat kağıda yaparsak daha iyi olacak. Biraz parlıyor ve daha koyu olsa daha iyi olacak. Ama çok güzel. Buradan e, birleşimi görecek izleyicilerimiz. Önümüzde bu motifli şeylerde böyle bir şeyle çalışmak e, çok faydalı.
Şimdi burada e, şurası şu bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört burası.
Tamam.
Bundan sonra gelecek olan motif artık şuraya eklenecek. Mesela nasıl göstereyim? Şurada, şurada, şuradan, şurada ikilim var.
O şu ikilin, ikilin vardı. Heh.
Ee, hı.
Öyle olmuyor mu?
Ee, bakalım. Evet, şöyle eklenecek.
Evet.
Şöyle eklenecek.
Öyle öyle.
Ee, sonra buraya gelecek. Sonra buraya bir tane gelecek. Bakın böyle.
Evet.
Hep böyle bu şekilde e, eklenecek.
Yani sen şuradan gitmiyorsun, buradan geliyorsun gene.
Yok. Evet, buradan buradan gidiyoruz.
Evet.
Ee, bu şekilde ekliyoruz. Buraya da sonda birle bitiyor ama şöyle de olabilir dedim. Hani çok uzun istemeyenler böyle de yapabilirler.
Yok yok, o bir güzel orada.
Ha, evet, uçlar.
O böyle e, şalın döküklüğünü gösteriyor. Ben o şalı bir kere daha şimdi bu gözle e, bir kere daha şöyle bir takmak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Yani e, uzunluğu, bunu lütfen metre olarak da e, yazalım arkadaşlar. Çok güzel, bakın uzunluğu. Şalın uzunluğunu Erkan şöyle göstereyim. Ben uzunluğunu beğendim. Çünkü o zaman arkaya doğru kaymayacak. Tülin Hanım çok haklı.
Evet.
Ee, çok hoş duruyor.
Burası kısa olur yoksa.
Ayrıca bunu yani bu şekilde ben şalları böyle kullanmayı da seviyorum. Çok çok seviyorum böyle. Ee, paltolarla falan çok severim. Palto üstüne çok güzel. Sırf boyna hani soğuk dışarıda hava gerçekten e, bayağı hele bir iki gün önce çok feciydi. Şöyle Alabilirsiniz. Kullanımlı. Bir yere çantanıza koyarsınız. İçeriye girdiğinizde bunu e, koyarsınız. Bu mesela biraz böyle bahara doğru beyaz bir tişört, bir kot pantolon, e, e, çeyizlere gelin e, şeylerin beyazı var mı bunun, tam beyazı?
Çeyizlere. Tabii her rengi var. Her rengi var.
Her rengi var. E, beyazı da varmış. Hafif bir simi var. Bunda var mı sim?
Onda sim yok ama simlileri de var.
Onda sim yok ama şunda mesela simli, simi var.
Evet. Simlisi de var. Hı hı.
Ee, beyazını gelinler böyle hafif kırık renkli elbiselerin üstüne, yaz elbiselerin üstüne.
Ütüyü de söyleyelim isterseniz.
Ee, ha ütüyü söyleyelim Tülin Hanım, ütü önemli.
Ütü çok önemli. Şimdi bu bunun üzeri böyle e, bozulmaması için bu dokunun e, kesinlikle üzerine ütü vurmamalıyız. Yani üzerine ütü bastırmamalıyız. Tersten e, böyle buhar vererek çok hafif ütüyü bastırabiliriz. Çok hafif. E, şimdi
Bence hafif buhar vermekte e, fayda var buna.
yeter.
Çünkü burada bir boyut var.
Evet, tersten tersten yapabilirler.
O boyutu şey yapmamak lazım. Ama bu tül gibi, bu da üç numara değil mi? Üç.
Tabii tabii üç numara.
Bunda da pipet var.
Evet, hepsi pipetle yapıldı.
Ay çok güzel olmuş. Gerçekten e, modellere e, bayıldım.
Şimdi e, şunu çok soruyorlar. E, işte, işte üt, ütüde e, rahatlıkla ütüyebilir, ütüleyebilirsiniz dediğim daha önceden yaptığımız e, bluzlar vardı.
Evet.
E, işte çok fazla basmalar falan olmuş galiba. İşte soruyorlar hani nasıl ütüyü bir gösterseniz diyorlar. Hiçbir zaman hiçbir el örgüsüne biz kuvvet denemesi yapar gibi ütüyü komple basmamalıyız tabii ki. Yani basacağız derken e, sabit tutmayacağız, ütüyü kaydırarak hafif hafif buhar vereceğiz.
Evet, bir soru var galiba.
Eee, yeleği çok kısa anlatabilir misiniz diyor izleyicilerimiz.
Buyurun.
Yeleği tabii anlatalım.
Evet.
Evet.
Şimdi şöyle göstereyim o zaman yeleğin motifini.
Ha var yeleği motifi. Ben.
Yeleğin motifini getirdim.
Evet.
Yarımı da alabilir miyim şeyi, köşeyi? Şimdi e, yeleği, buraya mı alsak acaba yeleği?
Evet.
Şimdi yeleğin, yeleğin motifi şöyle kare motif.
Ben vereceğim size. Tamam.
Aynı yaptığımız uygulamayı on altı tane ortayı doldurarak yapıyoruz. Yani e, ortaya yine altı zincir çekiyoruz. Üzerine e, yine on altı tane sık iğne yapıyoruz. Yaptığımız biraz önceki çalışmayı on altı tane dolduruyoruz. Sonra köşeli yapabilmek için böyle köşe oluşturuyoruz motifte.
Yani hanım dilendi köşesi gibi bu bir köşelere iki tane batıyoruz.
Aynen, aynen, hı hı, aynen. E,
Araları kaç tane köşeyle şey arasında?
şimdi onu söyleyeyim. Köşede dört tane var. Aynı yere biraz önce gösterdiğim bu uygulamaları dört tane yapıyoruz. Sayı aynı, on beş kez doluyoruz. Araya bir, iki, üç tane tek yapıyoruz. Yine bu köşeye dört tane dolduruyoruz. Burada yine arada üç tane var. Burada dört tane var. üç tane var, dört tane var. Ee, böyle motiflerimizi hazırlıyoruz. Bunun belki sayısını isteyebilirler. Ee, şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç motif böyle yana ekledik.
Kaç bedene bu?
Ee, bu vallahi otuz sekiz, kırk, kırk iki bile e, olabilir.
Ön için şöyle kol altında bir sıra motif var.
Evet.
Ee, kol altında, arkada beş tane.
Bir dakika, kol altı şurası gözüksün.
Hı hı.
Kol altı şurası.
Şöyle kol altında bir motif var.
Evet. Bakın şurada kol altında bir motiflik boşluk var.
Evet.
Ee, şöyle yapayım.
Ee, arkada beş tane bu arka bölümde.
Evet.
Yine bu kol altında, sırtta.
Sırt.
Yine kol altında bir motif var. Üç tane de bu ön için. Kol altına kadar iki, dört, beş tane motifimiz var. Şimdi burada da e, kol evi için iki tane burada, iki tane burada, bir tane de omuzumuzun üzerinde var. Omuzumuzun üzerinde bir tane, iki tane böyle, iki tane arkada. Burada da yarım motiflerimiz var yaka için. Yani burada yarım yapacağız. Motifin e, bu tarafını tamamlamıyoruz.